Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Yalnız farkındaysan bu benim videom.
<laughs> Peki.
Arkadaşlar bugün videomuzda evimi geziyoruz.
Evet, evini geziyoruz arkadaşımızın. Çünkü ama her an bunun kararını değiştirebiliriz. Öyle ki şu an kafamızdan attık. Yani her an bu fikir değişip başka bir şey yapabiliriz.
Konu başlığını farklı görürseniz hiç, hiç şaşırmayın. Çünkü bilin ki fikrimiz değişti.
Hatta bu videoda 3-4 tane <laughs> konu olabilir yani.
Şimdi eve gezmeye başlayalım.
Bu ne enerji? <laughs> Evet, bize evini gezdirir misiniz?
Tabii ki gösterebilirim. Nancy.
Teşekkür ederim Bloom. <laughs> Çok değişik geliyor. Tamam, neyse.
Şimdi burası mutfağım. Bence gayet iyi.
Şimdi mi?
Bence gayet iyi. Ben zevkim, göz zevkime güveniyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Sen niye her dakika birini dövecekmiş gibi <laughs> konuşuyorsun?
Burası salonum.
Yemin ediyorum üstüme atlayacakmışsın gibi diye korkuyorum. Kanka biraz relax. Ama senin neden bu kadar çok sakinleşme alanına ihtiyacın olduğu <laughs> anlaşıldı. Evet, ben birazcık ortalığı karıştırayım.
Karıştırırsam döverim seni, haberin olsun.
Arkadaşım, senin dünyana girdim yani. Yani ben çıktıktan sonra zaten her şey eski haline dönecek. Bir şey söyleyeceğim. Acaba ikimiz de YouTube kanalımıza bu videoyu atıp birbirimizi mi etiketlesek aşağıya? Bence çok güzel olur.
Olur. Nasıl da çalıyor hemen videomu.
Aşkım, bebeğim, bir tanem. Bak. <laughs> Zaten bu yetenek, yani bu dolandırıcılık. <laughs> Zaten ben olmasam bu video sıkıcı olurdu. Yani. Bu arada bu taç çok yakıştı.
Onun kombini bu. Minik bir tarz değişikliği.
Sen her videoda böyle bir tarz değişikliği yapıyorsun <laughs> zaten. Videonun başındaki kombininle kesinlikle, kesinlikle <laughs> sonundaki kombinin aynı olmuyor. <laughs>
Banyomuza geçiyoruz.
Nothing beats a Jet2 holiday and right now you can save 50 pounds per person.
Bu neydi şimdi?
Anlayan anladı. Anladı.
Anladı.
<laughs> Çok, ya bir kes ya. Çok iyi Bluetooth'landık.
Seçtiğimiz burada bakım malzemeleri var.
Bu kadar sallamasyon bir cümle olamaz bu arada. Juju yapıyor ya. Ne juju? <laughs>
Burada yatağım var.
Papatya şeyi öneririm. Papatya falına bir kural koydum sadece.
Sadece seviyor, seviyor, seviyor.
<laughs> Gülmekten boğazım ağrıdı.
Evet ve beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Birazcık uyuyakaldım sizi beklerken. Öyle abone falan olun, siz yaparsınız. Ben size güveniyorum. Bay bay.
Bu arada benim de videom olduğu için ben de kapanış yapacağım. Artık benim de videom çünkü.
Şullandı.
Yok öyle bir şey. <coughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.